Evet.
Ben davet ediyorum sanıyorum şu an, değil mi Kemal'cim?
Evet, evet.
O zaman alkışlarla Rabia'yı ve Kemal Doğulu'yu podyuma davet ediyoruz. Ne öyle artist artist bakıyorsun?
Ay bu Rabia arka koltuğunda çok yakışıklı oluyor ya.
Yine çok güzel.
Her zamanki halim. Kasaba gidiyorum bugün, kasap kombinim.
Kasap mı?
Kasaba gidiyormuş.
Ben geleyim mi?
Gel.
Buradan tribe giremedim.
Bir tane de yarışmacı seç kendine.
Buradan tribe giremedim diyor. Geç. Kemal sakalın düşüyor.
Anlat.
Aa.
Anlatayım Kemal Bey hemen. Bugün aslında hiçbir olay yokken...
Sana konuş dedim mi? Nereye gidiyorsun?
Ben bugün bir vakfın kuruluş üyesiyim. Hayvan hakları adına düzenlenen vakıfa gidiyorum. Toplantıya, şirkete gidiyorum.
Vakıfa gidiyorsun.
Hı hı.
Toplantıya.
Evet Kemal Bey.
Şirkete.
Hı hı.
Sen de geç Seray olarak yanına otur.
Kaç para verdin bu kombinle?
Geç yerine. Heh.
Kemal Bey, ayakkabılarım 100 TL, elbisem 200 TL.
Bir daha o ayakkabıya bot derseniz bir puanınızı keserim.
Ama Kemal, ama Kemal kız bana.
Bir saniye hayatım.
Tamam, özür dilerim Kemal Bey. Botlar, ayakkabılarım 100 TL, elbisem 300 TL, çantam 30 TL, takılarım da 40 TL.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Neden ki?
Gözlüğünü söylemedin.
Ha, takılarımın içinde aksesuarım komple. Göz teması seversiniz, özür dilerim. Ay boyalarım.
Sen beğendin mi kendini?
Ben çok beğendim Kemal.
Bir saniye hayatım.
Ama Kemal çok güzel olmuş.
Bir saniye izin verir misin Seraycığım?
Beğendim.
Ama Kemal susmuyorsun.
Beğendim.
Beğendin. Kendini.
Beğendim.
Bu şekilde vakfa gidiyorsun.
Hı hı.
Kemal ama gidebilir böyle.
Bir saniye izin verir misin Seraycığım? Bir şey konuşuyorum.
Yönetmenim, Seray'ı buradan alır mısınız? Çok konuşuyor.
Ben sana bayıldım.
Ay dizlerim titredi yine.
Bayıldım. Şu anda buraya gelmiş en iyi halin.
Ay yine dizlerim titredi şu an.
Geçen haftaki tokat sana çok iyi gelmiş.
Ay oh. Oh.
Efsane görünüyorsun.
Ay çok rahatladım şu an Kemal Bey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben gülüyor muyum?
Bilmiyorsunuz ama. Yani kombin hoşuma gitti diye.
Biz Uğurkan'la aynı fikirde değiliz.
Yorum. Yorum hoşuma gitti.
Yani biz aynı fikirde değiliz.
Kemal'im aslında aynı fikirdeyim seninle ama o çanta olmamış.
Sarışın bombam.
Oldu bizde. Uğurkan.
Öleceğim şu an.
Ne kadar güzel görünüyorsun bugün.
Ne oldu Seray, düşüyorsun?
Kemal.
Onlar öyleyse biz de böyleyiz.
Bana bilmediğim bir şey söyle.
Ey Uğurkan.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim valla, bombayım Seray.
Yine bugün çok yakışıklı olmuşsun.
Sen de çok güzelsin Seray.
Al al al.
Sen sus.
Bir saniye. Size kaç kere jüri konuşurken burada söz kesmeyin dedim mi?
Kemal Bey dediniz ama susmuyor, susmuyor, asla
Dedim mi? Dedim mi?
Kemal Bey o susmuyor, laf
susmuyor.
Hala cevap veriyorsunuz. Hala konuşuyorsunuz ya.
atıyorsunuz ayol.
Bu ne saygısızlık? Jüri konuşurken söz kesmeyin. Bu kadar basit. Anlatamadığım bir şey var mı?
Özür dilerim. Haklısınız Kemal Bey.
Haklıyım ve haklı olmayı sevmem.
Haklı olmaktan hiç hoşlanmam.
Hala konuşuyor. Hala konuşuyorsun. Sana puanım 1. Siz konuşmaya devam edin.
Sinir krizi biri.
Sandalyeye konuş şimdi.
Ya çok tatlı.
Ay.
Ay, çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım.
Çok tatlıydı ya.
Ya oraya Rabia her gelen, herkes yerine.
Herkes de yerine koşuyor hemen ha. <laughs>
Evet.
Ya bana erkek olmak çok yakışmıyor mu?
Size vallahi çok
Çok yakışıyor.
Yemin ederim
yakışıklı oluyorsun.
Barbie bir demin biliyorsun.
çok yakışıklı oluyorum ya.
Çok havalı.
Kapışırız.
Yok, ben daha iyiyim.
Erkek mi olsam acaba?
Peki Kemal olarak beni isteyebilir mi?
Ben daha yakışıklıyım dedi ya.
Ben daha iyiyim dedi bana.
Pardon da.
Ama daha iyi Kemal.
Canım, taklitler asıllarını yaşatır.
Taklitler geçti ama.
Daha iyi diyor o da. Yanındaki de fik fik diyor.
Tamam, ben ona yapacağımı biliyorum, sen bekle.
Kız. Aa.
Estağfurullah Kemal Bey, o anlamda demedim. Ama ben daha iyiyim yani, onu da şey yapamam şimdi.
Öleceğim şu an, deli olacağım.
Gelin.
Gelin diyor bir de ya.
Evet sen daha iyisin aşkım.
Kime dedim bunu?
Ben değil mi?
Rabia'ya dedim. <laughs> Hayır tabii ki Kemal sana dedim, saçmalama.
<laughs> Kemal.
Üzme Kemal'imi.
Ah! Aa nereye gidiyorsun ayol?
Ne yaptın çocuğa ya?
Kemal! <laughs> Şimdi gelecek.
O da Kemal diye bağırıyor.
Kemal demiş. Sen Kemal.
O Gülşah zannetti bir anda kendini.
O bir anda Gülşah zannetti kendini, evet.
Balkondan bakar şimdi bir
Balkondan bakar şimdi diyor, çok komik ya.
Ay Allah'ım.
Evet geliyor, oradan çıkacak.
Başka hareket yapacak şimdi. Bir hareket olur onun. Bir tam tur ev geniş ya. Anca geldi çocuk.
Tabii. <laughs>
Anca.
Şöyle bir dolandı şuradan geri geldi.
Evet.
Sende miydi?
Sen de yorum yapsana.
Ha ben de sizi bekliyorum, iyi mi?
Uğurkan sende. Şeyde, Seray'da.
Ya ben performansını çok başarılı buldum. Çok tatlı olmuşsun.
Senin bir de bugün ne yaptım?
Kombinin de iyi tutturmuşsun. Ne?
Bugün ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
1,5 saat, yaklaşık 1 saat 20 dakika boyunca Kemal Bey'in giydiği kırmızı bir tane takım vardı ya bu
Kıpkırmızı giymiştin ya, sen de kırmızı giymiştin.
Evet, evet, evet.
diziler gününde. Aradım aradım, kaç mağazadan kombini tamamladım. En son tam ceketi buldum, aklıma ne geldi? Dün dedim ben kırmızı takım giymiştim dedim.
Ne gelsin?
Son 20 dakikada tekrar kombini tamamlamaya çalıştım. O beni bayağı kötü etkiledi.
İşte burada Kemal'den uzaklaşıyorsun.
Ha tekrar.
Ama o bugün performansı Kemal'in takımı gibi bir şey olacağı için o tekrardan şey olmazdı.
<laughs> Olmazdı aslında, evet.
Olmaz. Olmazdı.
Korktum birazcık.
Ama şimdi bu kıyafetin daha Kemal olmuş yani.
Evet.
Hatta altına böyle buna uygun <laughs> Kemal böyle tight gibi pantolon giymiyor daha çok.
Keçeli kalemle boyadım, bulamadım.
Yani böyle onun böyle özel şalvar kombinleri falan filan var.
<laughs> Teşekkürler.
Var, evet.
Onlardan da yukarıdan da alabilirsin aslında ama performansını iyi. Heyecan yaptım biraz.
Ben çok heyecan yaptım.
Niye Gülşah'a yaklaşınca heyecan yaptın?
Ben Gülşah Hanım'a bakınca heyecanlanıyorum.
Allah Allah. Ben de bana bakınca heyecanlanıyorum.
Allah.
Onun için mi acaba?
İyiydin. İyiydin Rabia. Çok iyiydin.
<laughs> Çok.
Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Heyecanlıyım bugün.
Ya heyecanlısın ama işte o heyecan olduğu için çok güzel yaptın performansını.
Niye gidecekmişim gibi hissediyorum niyeyse yine.
O heyecan olmalı.
Adrenalin.
O zaman işte en güzel. Çok beğendim. Çok güzel şeyleri yakalamışsınız aslında. Çünkü orada bunlar pısır pısır oturuyorlar ama demek biz konuşurken dikkat etmediğimiz şekilde bizi inceliyorlar.
Tabii tabii.
Evet. Yani bütün detayları yakalamışlar.
Bravo yani. Evet,
Aynen.
Ben Sabiha'ya da bıraktım.
yakalamışlar önemli şeyleri.
Daha çok yapardım. O da bir şeyler yapsın.
Ah kıyamam.
Ay
O
<laughs>
düşünceli çocuk.
da bir şeyler yapsın.
Yıldızların altında falanlar var ya, hani o da onları kullansın.
Benim de daha yapacak şeyim vardı da böyle genelde buradan bir şey gelmesi gerekiyordu. Onlarla yapacaktım. Gelmeyince kendi kendime yaptım.
Evet, biraz onlar destek olsaydık daha
Aynen.
Evet.
şey olurdu.
Aferin, kıyafetle gömlekle dışına çıkarmışsın. Çok yakışmış Kemal'im. Yani çok beğendim seni. Ne diyeceğim?
Teşekkür ederim.
Performansın da güzel, sen de güzel. Heyecanın da güzel. Aferin kardeşim.
Çok beğendim. Çok komiksin ve çok tatlısın. Yani bir de hakikaten erkek de olsaymışsın çok yakışıklı bir çocuk olurmuşsun. Çok beğendim Rabia'cığım. Ne diyeyim, aferin sana.
Kaç lira harcadın?
<clears throat> Ayakkabılarım 150 TL, keçeli kalemim 2,5 TL,
Boyamış onu.
Evet.
pantolonum 100 TL, gömleğim 150 TL, saatim 50 TL. Böyle bir şeyler daha aldım ama kullanmamışım, hatırlamıyorum.
Dövmelerine bakayım.
<laughs>
Gülce'nin düştüğü hallere bak ya. <laughs> Gülcen canım.
Dayı, dayı, dayı.
<laughs> Dayı, kalk dayı kalk. Çok tatlıydın. Çok enerjiktin. Bir kere buradaki performansından ziyade diğer yarışmacı arkadaşlarının performanslarına Kemal Doğulu olarak katıldığın hallerin daha da iyiydi. Burada bir çıt kendi performansın olduğu için biraz gerildin. Ama hakkındır, doğal bir şey gerilmen. Karşında biz varız, bizi canlandırıyorsunuz.
Bir de siz Kemal Bey.
Çok bu başından şuraya kadar yaptığın her şey çok iyiydi. Aynen devam et. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Puanlarımızı kaydediyoruz.
Aynen.
Aldık.